Kıyafetin çok güzel. Şunu versen bir tur giyerdik. Bir tur giyeyim, ondan sonra yine sen giy ya. Kıyafet zaten senin, lobide yine senin olacak.
Aramam sormam bir daha.
Ver şu kıyafetini, sabahtan beri burada yumruk ata ata ellerim ağrıdı ya. Allah belanı vermesin ya. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yine güzelinden bir PUBG yapıyoruz. Bu PUBG 2 olarak geçiyor. Yani zaten birinci videosunu yapmıştık. Bu ikinci videosu oluyor arkadaşlar. Yanımda da bu sefer arkadaşım var. İki kişilik girdik arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam kral, hoş geldin. Bugün arkadaşlar Miramar atmış lan bizi. Miramar'da ortalığın içinden geçeceğiz bugün arkadaşlar.
Aynen aynen.
Çok seviyorsunuz bu PUBG'yi. Ben de yani çekmezsem olmaz. Çünkü ben de seviyorum. Böyle yapınca ne olmuş oluyor? İkimiz bir ortak noktada buluşmuş oluyoruz.
Yok ya.
Hani mobil çekecektim normalde de mobili çekemedik. Niye çekemedik derseniz Game Loop bozuk arkadaşlar. Yani tuşlarını ayarlayamıyorum. Ben genelde farklı tuşlarda oynuyorum. Farklı tuşlarda oynadığım için de orada olmuyor.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tamam arkadaşlar, ben çok konuştum. Şimdi oyuna dönelim. <laughs>
Aa usta, bura çok kalabalık usta.
Oo severiz, yeriz, gelsinler abi. Ben buradan bir tane silahımı çektikten sonra gerisi teferruat.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Çatıya aldılar ha, çatıya aldılar. Çatıdan bir tane indirir mi? Bir tane düştü. Şu çatıdakileri alsak çok iyi olurdu. Aha. Oğlum seni 9 mermiyle vurur muyum? Vuramadım lan. Aha baydım. Adam çatıdan bana sıkıyor.
Helal.
Çatıda çatıda. Ulan erkek oldu. Ah lan, bastık mı ona?
Hallediyorum hemen abi.
Adamı baygını şurada zaten. Aldık onu, aldık onu.
Abi sıcaktır geldi bura.
Vay geri zekalı. <laughs> Yukarıda loot bulamamış herhalde.
Bitti mi dayı?
Bitti bitti. Yukarıda loot bulamadı herhalde. Aa şimdi lootsuz adamları da vurduk. Diyecekler ki Enes abi botları vurdu, biz artistik yapıyor diyecekler. Aha sıçtık. Lan şuradan çıkarsam var ya, o solda aylara belki kafa tutarım. Şu binadalar herhalde. Yok, bunun arkasında, bunun arkasındalar. Hadi bakayım, biraz erkek olursan karşımıza çıkarsın. Girdi herhalde şunun içine ya. Oğlum içine de girmemiş. Bu evin dışında o zaman bu. Ha şuradalar, şuradalar. Bomba attı. Şu tam dibimizdeki evdeler.
Araba getirdi la biri. Come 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 bro.
Ananı arvadını senin. Oradan bak bak sık şerefsiz. Biri de içeride, biri de içeride. Helalsin be, helalsin be.
Usta, usta öldü usta. <laughs>
Aferin. 10 numaraydı. O şerefsiz oraya pusmuş, çıkmamı bekliyor ya.
Şu gazinoda var, dikkat et.
Bazen onun işi kolay ya. O tam karşımızda ya.
Sen buna bayağı vurmuşsun ama ha.
Vurdum ya, direkt HS attım ben o köşedekine. AK'yi kafasına kafasına soktum da böyle olmadı işte. Ah ulan ah. Bunlar güzel loot yapmış lan. Hangi ara yaptınız anasını satayım bu kadar loot'u? Lan biri dışarıdan bize doğru koşuyor. Bizim geldiğimiz taraftan biri bize koşuyor. Şu evin arkasında şu an. Evin içine girmiş olabilir. Yok, bu hala dışarıda, hala dışarıda.
Molotov çek.
Ha gördün bak, bana bakıyor şu an. Biri evin içine girdi. İkisi de evin içine girdi.
Ay ya.
Düştü biri.
Helal.
Lan bombayı nereye attın, bana attın ama. Tamam tamam, sıkıntı yok. O adamını kurtaracak herhalde.
Vurursun vurursun içeride.
Tamam bekle bir dakika. Raşlamasını istiyorum da raşlamıyor anasını satayım. Adamını vurdular zaten ya. Kilimi çaldılar, asist yazdı bana. Senin Allah belanı. Orada bir de gelip adam bitiriyor ya. Açım kötü olmasa onun içinden geçerim de.
Tamam tamam.
Orada yattı ha. Sabaha kadar yat orada. Ben de duymadım tabi o pimi. Yanındaki evin içine girdi ya bu sefer de. Ben de şuna girmez miyim şimdi?
Ya arkadaşını bitirdi.
Aynen kilimi çaldı arkadaşını bitirip. Seni lootluyor lan bu.
<laughs> Bende bomba vardı.
Bombayı alıp alıp attı buraya. Adamla saklambaç oynuyoruz ya. Yat. Daha bir ton flash atıyor ya.
Salak yemin ederim.
Yalnız ben bir ses duydum ama.
Usta soruyor. Gazino mu bize başladı? Aha. Vurursun.
Vurdum bir tane de düşmedi. Ananı çok açıktan sıktım ya. Bende mallık bende. Çok açıktan sıktım. Ya orada çok iyi oynadım ya arkadaşlar. Biraz nazar oldu herhalde. Nazarı geçti ondan ya.
Bak bunu buradan alın.
Ya sen nasıl giyinip böyle gelmişsin oğlum ya? Bu kıyafetleri nereden çıkarttın? Bunların hepsi altın mı lan? Ağzına fil dişi gibi bir şeyler takmış. Burada da bir tane manyak bir... Oğlum bu ne lan? Adam panda patikleri giymiş. Ben nasılım amma babuş? Tam bir terörist. Vatana millete hayrı yok.
Ha tamam tamam, şaka şaka şaka.
Korkmanın alemi yok. En orta yere atladık. Oğlum burada yine kalabalık olacak ha.
Fark ederse kahrolayım baba.
Allah'ını seveyim senin. Bak bana böyle şeylerle geleceksin işte. Oo kalabalığa bak. Arkamızda da daha bir sürü daha var. Abi tam da bizim ortada silah var. Onu alırsam var ya. Dur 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 dur, ortadaki silah alırsam tamam. Hemen geleceğim.
Anam hocam.
Yapma, yettim yettim, bekle. Ya senin, aa sen o tarafa mı girdin? Oğlum bu arkamda da adam var, ananı.
Ne biçim vuruyorlar?
Can koymadı bunlar bana ya.
Lan usta lan ah.
Fark ederse kahır mı oluyorduk? Oho bu sefer de sanok verdi.
Ağlama hadi oyna.
Daha sıkıntı, şimdi yılanlarla uğraşacağız burada da.
Beni ilgilendirmiyor.
Şimdi böyle bir harita gelip de burada da bootcamp atlamazsak çok ayıp olur. Vallahi çok ayıp olur. Ama bootcamp'te de işte kahpesi var, pusucusu var.
Ersin Üskün.
Yan yana duralım usta. Bence buradan çıkacağız.
Omuz omuza, el ele, göt göte.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun?
Oo koyun sürüsü gibi geldiler. Bunların hepsi ortaya düşecek, tamam mı? Bunlar keriz. Bunlar birbirini yesin. Ondan sonra biz de en sonda kalan adamlara basar.
Aman tanrım.
Taktik müthiş oldu, hemen ayarı verdik. Oğlum var ya, bir tane silah buldum. Bu bana yeter bile ya. Ortaya yalnız bayağı adam indi. Bu saatten sonra gördüğümüzü düşürüyor. Ya da orta binaya raşlasak mı acaba? Azaldılar mı? Yan hangara raşlayak gel.
Ne diyorsun?
Vazgeçtim, bir erkeklik yapacaktım da. Önce bir kontrol ediyoruz. Sağda solda burada lootlar duruyor bile. Gel gel gel. Bir tane baygın çeksek çok iyi olur aslında. Ha şurada adam. Ananın sırtına gitti var ya, mermi sırtına gitti adamın.
Kapıyı kapattı yüzümüze. <laughs>
Bu içeri girdi.
Aşağı atla aşağı atla.
Çıktı. Adam da şeye bak lan. Ananı nasıl vurdu oğlum o? Düştü düştü de diğer pencerede de adam var. Bekle, çok açık gitme.
Pencerede.
Yerde yatan ne oldu?
Yerde yatan ölmüş. Pencerede adam var hala.
Oğlum pencerede bana bir koydu var ya. Feleğim şaştı.
Karşıda.
Ya ayaklarını gösteriyorsun, çık işte ya. Aha C4 mü? Yok, yapışkan bomba attı lan. C4 atmış. Kaç kaç kaç.
Kaç kaç.
Oğlum buradan vurur gene bizi. Ya oğlum git işte ya.
Öldün mü? Ne oldu?
Oha bana leş geldi. Bombayı tutturmuşum. O bombayı çıkarken atmıştım ben oraya da biri beni vurdu.
Nerede adam?
Biri bunun arkasında da. Şuradan bir yerden vurdu beni ya. Bu taraftan bir yerden. Aa burada da adam var. Arkadaşlar şimdi bazen böyle şeyler olabiliyor. Daha elim ısınmadı ondan dolayı bile. Biraz elim ısındıktan sonra var ya çat çat tokatlayacağız. Allah'ım çıldıracağım ya. Yine sanok verdi.
Ay anasını.
Hadi bakayım lan, bu saatten sonra götü yiyen varsa bootcamp patlasın. Götü yiyen varsa bootcamp patlasın. Çünkü ben bootcamp patlamayacağım.
Çok mu komik?
Şimdi arkadaşlar biraz burada taktiksel yaklaşmamız lazım. Şuraya atlayacağız, tamam mı? Burada biraz lootlanacağız. Orada da bir iki tane adam öldürürsek buradan bootcamp'e geçeriz.
Atlayan var.
Tamam, bunlar bize biraz ayak bağı olacak da alırız bunları. Bunlar fasafiso. Senin arkandalar ha, dikkat et. Abi bir sakin bir sakin abi, daha dur, ne yaptınız hemen? Bu önümüzdeki erkekler bizim yaklaşmamızı mı bekliyor, biz mi onlara yaklaşacağız? Onlar bizi bekliyormuş. Pencerede. Biri de şurada, biri pencerede. O nasıl bir spreydi? Bok gibi sprey attım lan. Oo adam iyi vurdu.
Sikmeseler bari.
Biri şurada. Düştü.
Helal.
Biri de pencerede şurada.
Bir tane vurdum, body vurdum.
Ciddi mi? Oba <laughs> yapışkan bomba attım ben de.
Aa öldü.
Öldü mü? <laughs> Ben de yapışkan bomba. Oha binanın içinden geçmiş yapışkan bomba. Ha önümdeki mermiyi aldın. What?
Loot'u nerede la bunun?
Adam Lutu bombanın etkisiyle kaybolmuş o. <laughs> Lutu şurada kalmış ya. Onu alamayız biz. Karşıdakiler kaldı şimdi. Onlarla uğraşmamız lazım var ya. Ben hemen bir cam basayım. Aslında şu binanın balkonundan vururuz ha bunlar. Ben az önce hepsini HD görüyordum da. Bu arkadakiler için geri döndüm. Köprüden geliyor biri, dikkat et. Bana bakıyor şu an. Yedi biraz da. Bana da bir şey vurdu. Ne vurdu? Köprünün ucunda pustu bekliyor şu an.
Tamam.
Al bakayım o bombayı otur Allah rızası için. Abo. Diğeri de şuraya girdi. Arkadaşına geçiyor.
Aa benim bombaya oturmuş. <laughs>
Diğeri de ona mı oturdu? Yok oğlum, biri şunun arkasında. O da bize bomba salladı. Tamam.
Düştü düştü, tamam.
Helal be sana.
Abi nasıl vurdum ya, ben neyim oğlum? Güzel loot'u da bulduk. M24 vurmuş lan bana.
Vallahi
Ben de dedim ne vurdu bu? Biri kar almış, biri M24 almış. Hayatsız gibi oyun oynuyorlar. İki tane de burada leş yapmışlar, bak lootları var. Aha biri bize yaklaşıyor. Motor geliyor sanki ya. Abi ben cenabet değilim ha, sakın kafama falan düşme.
<laughs>
Şaka lan şaka.
Ya şu üst tepeden bir motor geldi de. Bak duydun mu bombayı? Oradalar abi, gel gel yaklaş. Çatışıyorlar şu an. Çok yakınlar.
Ay.
Biri şu ağaçta. Lan nasıl değmiyor oğlum bu? Oğlum o kadar vurdum, nasıl düşmedi bu adam, ben anlamıyorum ya.
Aa,
Öldü mü? <laughs> Lot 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 lot.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Araba geliyor. %90 köprüden gelecek. Hadi lan ne olur köprüden gel lan. Vallahi köprüden geliyor. Vurduk onu. Abi nasıl düşmezsin? Full ES attım ya. Korna çalıyor bir de.
Ben bunu ana bacı.
Aa durdular durdular vallahi.
bu nasıl bir giriş? Aa durdu.
Abi şaka gibi ya. Full ES oynadım adama. Biraz daha açım olsaydı onun içinden geçmiştim de neyse. Bunlar ama durdu ha %90. Ben biraz aklımı kullanmış olsaydım bunlar gibi dururdum ben. Ama bunlar öyle midir bilmiyorum. Bizim o arabalar nereye gitti lan?
Onlar <laughs> korna çala çala gitti.
Adamlar piyasa oldu. Tamam. Ay burada da adam var. Evin altında da adam var. Ne yapıyorsun kral?
Ay çok fena çaldım. <laughs>
Çalma değil zaten vuramazdım ben onu da. Bunun arkadaşı nerede? Kral kusura bakma, tava atacağım. <laughs> Ne güzel ses çıkıyor ya. Hey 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 bro hey. Sakin ol, sadece tava attım. Şu bombanın patladığı taraftan bir yerden sıktı. Açalmaya çalışıyorum şu an. Kesin o ağaçta mı? Şu an gözükmüyor adam, ben göremiyorum. Aa şurada.
Senin kafanı
Şaka yapıyorsun, bir tane mermi değdiremedim. Şurada şurada. Onun arkasında. Biraz erkek olsa bakar şöyle de baktı. Erkekmiş.
Akıyor bu akşam.
Helal olsun, bu adamı tebrik ettim. Loot'unu mu arıyorsun lan? Loot'u biraz daha ileride. Loot'u biraz daha.
<laughs>
Şurada şurada gel ha. Adamın leş aşağı kadar yuvarlanmış. Öyle bir koydum ki.
Daha bootcamp kaldı şimdi.
Abicim bak şimdi taktiksel oynarsak bu oyunu alana gidelim. Ya şu önümüzde bir yerde karşılaşırız. Karşılaşmayız derken bootcamp'ten adam kalktı.
Adam kaldırdı.
Ne oluyor beyler? Ya tam arada kalıyor var ya. Adamı bir görsem kafasına sıkacağım da. Adam onun içinde. O bir yerden gösterecek bize kral.
Ha, havan atıyor havan.
Oha oradan buraya attı. Havan değil şey attı. Bazuka bence. Havan atıyor.
Vallahi
Oğlum ne oluyor lan oyuna? Erkek oldu herkes. Aa lan şurada adam var. Şu arabanın içine girdi. Bu ne oğlum bu tank? Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ben.
Ne lan? Usta bir dakika ölme. Adamın ölme usta.
Adam biri de çatıda.
Adamın biri çatıda. Şaka yapıyor, şaka yapıyor. Bomba geldi, sıçtım herhalde ben.
Sen ay canını bas. Sana açarsa söyleyeceğim ben bomba çekti, bomba atacak.
Raşlamasın işte, raşlamasa. Ya atmayın abi, atmayın abi.
Bu nedir ya?
Ya Allah'ını seveyim ben senin ya. Şöyle bildiğimiz bir yer ver işte ya. Anasını beller şimdi. Biz sabahtan beri haritaları bilmediğimiz için kötü oynadık.
Aynen.
Arkadaşlar böyle bildiğimiz yerlerde gezersek Georgopol yapacağız. Bildiğimiz yerde bildiğimiz şekilde oynayacağız.
Savaş başlasın ama.
Lan şimdi böyle de attık tuttuk salladık, yok biliyoruz yok ediyoruz falan diye. Bizim elimize belimize dilimize dolarlarsa sıçtık. Oo yine güzel atlayan olmuş. Bence de turuncu tarafa alalım. Buraya kimse gelmedi.
Bayağı
Hemen şu hangardakilerin yanına varak onlara güzel bir akıl oyunu yapalım şöyle.
Bak sen paşama ya.
Aa biri şurada. Lan ne yapıyorsun orada manyak? Ya şaka yapıyorsun ya. Adam sırtından yedi düşmedi. Sen ona düşmedin ama bu senin canını biraz azaltsın hadi. Onu da mı almadın? Al şunu al o zaman al. Daha ne atayım ben sana? Bombayı da kabul etmedi abi. Bunlar nerede çatışıyor lan?
Aha adam şurada, şurada arkada.
Hangar arkası yaptım ben. Şuradan onlar bu tarafa doğru ayak sesimi almazlarsa var ya, güzel 10 numara bir şey yaparım.
Yani.
Sana mı sıkıyorlar? Lan siz kime sıkıyorsunuz oğlum?
Yok. Abi yardım et abi.
Lan erkek oldu başımıza. Oo olmaz ki abi, elinde vektör var. Bende M4 var. Canı yok, canı yok. Ha yatacaksın böyle.
Ne?
Ondan sonra oynadığına şükredeceksin.
Öldü mü?
Ha şurada şurada şurada. Kaçıyor bak. Nasıl kaçıyor ya? Havalı bir vuruş gelir mi? Ananı lan vuramadım ya. Aa bu adamı darladık. Eşekliğimize vuramadık ama bu sefer darladık onu. O aşağı indi. Biz de bunun tepesini alırsak mal gibi kalır o.
Yardım yardım yardım.
Ya UMP almış gitmiş. Az biraz erkek olsan adam akıllı bir silah alırdın. Canı az ha. Hah. Dur abi dur, aşağı ineyim de abi.
Gel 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 gel.
Abi aşağı ineyim. Suratıma bir su çal abi.
Ya Kur'an bir Rabbin nas melik.
Abartma.
Kim var mı albam?
Oo iyi olur abi. Emre Belediyesi bizi besliyor sağ olsun.
Lan bende 6 tane kit varmış. Şunları al hele.
3 tane sal abi, 6 tane kiliti ne yapacaksın ya? Benim hakkımı da sen almışsın. Kardeş alanı biraz daha uzak verseydin. Bu ne oğlum lan?
Ay anasını.
Abi nereye gidiyorsun?
Abi ben militariye doğru gidiyorum.
Abi ben de oraya gidiyorum.
Ha iyiymiş. Yol benim de yolumun üstü. Hadi görüşürüz bakalım.
Buna da gülmüyorsanız.
Abi dur abi.
<laughs> Lan bin lan hadi bin bin, acıdı mı lan? Keşke bir kit döneydik var ya. <laughs>
Allah belanı.
Olur olur böyle şeyler. Hepimiz alıştık benim bu sürüşlerime. Ulan şu cana bak ya. Biri bana üfle söyleyeceğim lan. Az daha azalsın da canım, birazdan büyük kit döneyim. Gerçi alana gelmişiz daha yakınmış.
Yakın yakın ya, Allah Allah. Sakiniz, tamam tamam, toparlandık. Görüyor musun, mobilde bu vantilatör çalışmıyor. Sırf sen geleceksin diye bu vantilatörü çalıştırdım.
İyi halt ettin.
Yalnız köprüyü %100 tutuyorlardır, ben sana söyleyeyim. Kenarda bir yerde tekne olsa tekneyle geçerdik ya.
Oo, alanı gene dünyanın öbür ucuna verdi.
Anasının ya, akıl işi değil bu, alanın bizden kaçması akıl işi değil. Bari gel köprüye erken gidelim de fight'ı erken başlatalım.
Ya.
Ne kadar erken başlarsak o kadar erken gireriz alana. <laughs> Oo şurada adam var. Araba çıktı önümüzde önümüzde önümüzde. Önümde önümde önümde.
Düştü biri, biri düştü, biri düştü.
Durdurdum arabayı. Düştü dedin diye durdurdum.
Düştü.
At at, ne varsa at. Attım ben. Arabanın arkasında. Gördüm onu. Lan sis attım yanlışlıkla.
Canı az.
Nerede lan? Ben göremiyorum.
Solda solda solda, burada önümde.
O adam beni görmemiş olması lazım. Tamam tamam, hala beni arıyor.
Helal be sana.
Tertemiz tertemiz abi. Fighting birinden sağ salim çıktıysak diğerlerini hallederiz. Gel sana bir su çalayım da önce. Bunlarda araba var. Arkada da buggy var. İki araba mı geçsek köprüden acaba? O arabada sıkıntı varsa diğerine bin.
Canı yok o araba.
Gel gel. Şu arabaya bırakayım seni. Çabuk bin çabuk bin. Köprüyü kesin tutuyorlar ha bu arada. Hızlı gel. Baksana zaten solda bir tane Oo bomba bomba. Gerçi o şey lan. Toros patlatmışlar bir tane. Tutan yok tutan yok. Oo sakiniz tamam. Sola dön. Sol rotasyon yapak.
O
Aa pardon, sağ sağ. Abi benim iyice kafam karıştı abi. Karşı dağımızda adamlar var. Allah belanı vermesin, alanı nereye verdi?
araba yine yok.
Emre abi sen benim yerime küfür et. Aynen öyle. Aha şurada adam. Şurada adam.
Bana sıkıyor arkadan, arkadan sıkıyor arkadan.
Arka mı? Arabalara bin de gidelim bari. Burada uğraşamayız ya.
Hele bana gitti. Şuradan da sıkıyor. Sen kaç, sen kaç.
Oha! Ne atıyorsunuz anasını satayım öyle? Tarih yazacağız derken tarih olduk ya. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel vakit geçirmişizdir umarım. Biz eğlendik, umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.